Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün Hello Neighbor Wilson'la gene yeni bir tane korku karakterini kaçırma zamanı. Bu seferki kaçıracağımız korku karakteri kim diye sorarsanız arkadaşlar, şuradaki içerideki Rod'un annesi Evil Nun. Şimdi gideceğiz arkadaşlar şehre. Uzun zamandır uğramayanlar artık uğramaya başladı. Biz de onları kaçırıyoruz yavaş yavaş gördüğünüz gibi. En son Scary Teacher'ı kaçırmıştık. Baldi'yi kaçırmıştık. Rod'u kaçırmıştık. Bunlar burada bağlı bir şekilde duruyor. Şimdi bunların yanına da Rod'un annesi Evil Nun'ı getireceğim. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda arkadaşlar kimi kaçırmamı istiyorsanız da tekrardan yorumlara istediğiniz kişilerin isimlerini yazmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyorsun lan Dark Riddle burada? Aferin, evi mi tadilat ediyorsun? Aferin sana, aferin. Tadilat et. Şimdi arkadaşlar Evil Nun çok uzaklarda bir yerlerde şu anda polisler tarafından çevrilmiş durumda ve bizim de gidip de bu helikopterle, savaş helikopteriyle öncelikle o polislerin ağızlarını burunlarını kıracağız ve oradan Evil Nun'ı kaçıracağız. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Bildiğiniz savaşa gidiyoruz şu anda. Gerçekten bildiğiniz savaşa gidiyoruz. Bakalım savaşta galip kim çıkacak. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar çok çok uzak değil. Tam tamına şurası. Evil Nun'ın ekibi bir iş yaparken, bir soygun mu artık ya da bir şeyler mi saklarken orada yakalanmışlar. Biz de gidiyoruz. Haydi bakalım. Uzun zamandır da savaşa gitmiyorduk ha. Helikopter falan da sürmüyorduk. İyi oldu. Şimdi orada büyük ihtimalle polisler bize saldıracak arkadaşlar. Orada Evil Nun'ı nasıl kaçıracağım bilmiyorum ama sanırım başarabilirim. Sanırım başarabilirim. Helikopteri orada artık helikopterle işim bitecek büyük ihtimalle. Bakacağız ya, bakacağız. Vallahi gidince göreceğiz arkadaşlar. Başkası bilmiyorum. Şimdi oğlum savaş helikopterinde de ben şöyle bir yandan roketlerimi hazırlayayım. Heh, roketimi de hazırladım. <laughs> Haha, bu helikopteri bulmak da zor ya. Vallahi zor. Arabamız da orada duruyordu zaten. Sorun olursa Dark Riddle'a bir telefon ederiz ve direkt gelir arabasıyla ve arkasına atarız arkadaşlar Evil Nun'ı. Sonra da eve götürürüz. Şöyle. Şöyle. Tamam. Yakınlaştık arkadaşlar. Şöyle birazcık gazı çekiyorum. Şimdi öncelikle orayı görmek istiyorum. Birazcık havalan. Bu helikopteri düşürürsek arkadaşlar ayvayı yedik. Düşürsek ayvayı yedik. Bakıyorum şimdi. Aha, polis helikopteri falan var. Polis helikopteri falan var. Dur. O aşağısı katliam. Aşağısı katliam. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın aşağıda bir sürü polis arabası falan var. Tekne var lan orada. Vallahi tekne falan var. Azıcık aşağı inelim. Azıcık aşağı inelim. Sakın helikopteri çarpma. Sakın helikopteri çarpma Ramazan. İn aşağıya bakalım.
Şöyle döneceğim. Oo, polis helikopterleri falan burada. Şimdi Evil Nun'ın olduğu yer neresi bilmiyorum ama bunların işlerini bitireceğiz. Al bakayım sen şunu. Sen de al. Allah, polisler hemen 3 yıldız oldu. Aşağıyı birazcık komple indireceğim şimdi. Al al al. Oğlum nereye atıyorsun ya roketi? Tamam. Şurada askerlerin olduğu yere doğru. Güzel. Şuradaki arabaya vurma, arabaları vurmamız lazım. Askerleri nişan alma ya. Al bakayım sen de şunu. Tamam, bir yandan da helikopteri indireceğim. Bir yandan da helikopteri indireceğim. Tamam, aşağıdan hala atış gelmiyor bize. Çok güzel. Oğlum <laughs> havada duruyor lan helikopterlerin şeyleri. Al bakayım sen de şunu. Tamam, ne var ne yok indirdim lan. Vallahi ne var ne yok indirdik. İn bakayım. Tamam. Allah. Geldiler geldiler. Bu helikoptere bir şey olmaması lazım. Bu helikoptere bir şey olmaması lazım. Çektim silahımı. Çektim silahımı. Lan! Neredesin Evil lan? Senin de ağzını bunu kırarım polisler. Aa, sudan kaçabilirim. Sudan kaçabilirim. Bu su nereye gidiyor bakayım arkadaşlar. Bu su aşağı tarafa gidiyor mu? Aşağı tarafa gitmiyor. O zaman arkadaşlar bizi çok büyük bir yolculuk bekliyor. Dur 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 dur. Şu polisi de vur. Tamam, onun da işi bitti. Aha, bunlar Evil Nun'ın adamları galiba. Aşağıya düştüm yanlışta. Aha, Evil Nun burada lan. Yanlışta aşağı düştüm. Evil Nun ne yapıyorsun? Şimdi şunu da indirelim, bunu da indirelim. Evil Nun'a bir tane vurduk. Şuradaki polisleri bir indirelim. Dur sen Evil Nun'cık dur bakayım sen şimdi. Dur orada. Seni ben bir bağlayayım. Seni bir ben bağlayayım. Şuradaki bota atlamamız lazım arkadaşlar. O botta bizi kimse bulamaz. Kaçın kaçın. Allah. Tamam. Bota çık, bota çık, bota çık, bota çık. Tamam. Şunu sür bakayım. Tamam, orada dursun, orada dursun. Allah, Evil Nun'ı vurmayın, Evil Nun'ı vurmayın. Şimdi buradan kaçmayı deneyeceğim. Buradan kaçmayı deneyeceğim. Bakalım <laughs> Evil Nun'dan kaçabilecek miyiz? Lan bot çalışmıyor. Bot çalışmıyor arkadaşlar. Vallahi bot çalışmıyor. Evil Nun kaldı. Evil Nun kaldı. Lanet olsun adamım. Evil Nun almam lazım. Bir dakika. Gel buraya, gel gel. Helikoptere gidelim. Helikoptere gidelim. Allah, suya atladım. Vallahi suya atladım. Koş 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 koş. Anam anam Allah. Derede yuvarlanıyorum. Derede yuvarlanıyorum. Su götürüyor bizi arkadaşlar. Su götürüyor. Lan bırak lan. Allah, öyle ben öleceğim şimdi vallahi. Vallahi ben öleceğim şimdi. Zıpla şuraya. Heh. Kıyıya geldim, kıyıya geldim. Lan geç şuraya artık. <laughs> Wılson. Wılson suda boğulmak istemiyorum. Heh. Oh be, sonunda kurtulduk. Sonunda kurtulduk. Helikopter. Ha, helikopter burada, helikopter burada. Lan. Lan sakın ateş etmeyin bana ya. Dur dur, bir kaçırma operasyonu yapıyorum. Lan siz kimsiniz lan? Nerede o helikopterler? Nerede helikopter? Nerede? Aha. Gel bakayım sen şimdi. Gel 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 gel. Tamam. Sakin olun. Sakin olun. Bir dakika. Nerede bana bazukayı? Ver bazukayı. Gel lan. Gel bakayım. Bana kim pompalı ateş ediyor? Bana kim pompalı ateş ediyor? Siz alın bakayım şunu.
Ha, şuradaki insanlar bana pompalı ateş ediyormuş. Al bakayım sen de şunu. Acil Dark Riddle'ın arabasına ihtiyacımız var. Dark Riddle neredesin lan? Çabuk gelmen lazım aslında. Ya da bu helikopterle kaçardım ben ya. Vallahi kaçardım. Başka ateş eden kim var? Başka ateş eden kim var? Şu arabaları da vuralım. Arabaları da var. Bir helikopter daha geldi. Şu helikopteri de bir indirmemiz lazım. Gel gel gel. Lan oğlum nişangahım yetmiyor. Şöyle gel, böyle gel. Bir dakika, nişangah yetmiyor arkadaşlar. Neredesin lan? Nereye gittin? Şimdi Wilson'dan kaçabileceğini sanıyor musun sen? Al bakayım sen de onu. Oğlum askeriye mi geldi lan? Askeriye geldi galiba. Bir Evil Nun'ı kaçıramadım ya. Evil Nun'ı ellerinden alıyorum bildiğiniz şu anda. Evil Nun! Ağzını burnunu kıracağım şimdi ha. Şunu alıp ne yapmamız lazım? Helikoptere binemiyorum. Bir saniye. Bunu arkadaşlar helikopterin içine bırakabilir miyim? Denemek istiyorum. Denemek istiyorum. Helikopterin içine bırakacağımı. Bakayım. Yok, bırakamıyoruz. O zaman arkadaşlar bunu yan koltuğa oturtalım. Başka yolumuz yok. Yan koltuğa oturtturmamız lazım. Şunları da vur. Ortalık iyice karıştı ya. Helikopterin şaftı kaydı birazcık. Her yeri paramparça oldu ama Evan'dan çabuk bin. Çabuk bin, ağzında yüzün helikopter patlamasın. Çabuk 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 çabuk. Hemen kalkmamız lazım. Allah, helikopterden dumanlar çıkmaya başladı. Kalk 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 kalk. Kalkmıyor. Aa, Evil Nun indi ya. Evil Nun indi. Lan bin şuna. Niye indin? Heh, bindi. Hemen kalk, hemen kalk. Helikopter patlayacak. Vallahi helikopter patlayacak. Hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmemiz lazım. Başka helikopter saldırıyor bize. Sen şimdi bir daha bana gelecek misin? Gel bakayım. Gideceğimiz yer neresi arkadaşlar? Hemen işaretleyelim de oraya doğru kaçmaya devam edelim. Şöyle sağ taraftan. Oğlum arkadan bir roket atarsa var ya, işimiz bitti. Helikopter birazcık zorlanıyor sanki gitmekte. Allah. Haydi koçum. Yaparsın bunu. Aha, motor alarm veriyor. Motor alarm veriyor. Hayır. Hayır, düşüyoruz. Düşüyoruz. Allah. Düştük. Düştük lan. Aşağıdan arkadaşlar yapacak bir şey yok. İn şundan. Allah. <laughs> Oğlum başarılı olamayacak mıyım? Allah'ım. Evil Nun'ı kaçıramayacak mıyım? Uzun zaman sonra birilerini kaçıramayacağım sanırım. Şuradan bir tane araba çalalım bari. Evil Nun hala peşimde. Geliyor. Şu askerleri vuralım. Ve şuradaki arabalara alıp kaçalım arkadaşlar. Bir tanesini çalalım. Bak yere de şey koymuşlar he. Bildiğiniz bütün şehir peşimde. Bütün şehir peşimde. Tamam. Aksiyon dolu bir video oluyor ya. Şunu da indir. Tamam. Gel gel gel. Evil Nun çabuk gel. Çabuk gel evladım. Gel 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 bakalım. Şunu da vur. Binsene lan. Heh. Hemen kaçmamız lazım. Şöyle. Araziden kaçalım. Orada çivi vardı çünkü. Sakin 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 sakin. Eve gitmemiz lazım arkadaşlar. Başka yolu yok bu işin. Tamam, şoförü vurdum, şoförü vurdum.
Burada kapan yok değil mi? Tamam, kapan yok. Durmayacağız. Hayır. Durmayacağım. Anam şuradan. Tamam, şimdi şehre doğru iniyoruz. Oğlum helikopterle gitseydim. Helikopter motorunu vurdular ya. Helikopterimiz de düştü gördüğünüz gibi. Önümü kapatıyorlar bir de. Bir de önümü kapatıyorlar utanmadan. Dark Riddle. Yardım et evladım. Ah ah ah. Bütün yere çarptım. Bütün yere çarptım. Bu Evil Nun'ı kaçıracağım oğlum ben. Ben bu Evil Nun'ı kaçıracağım. Lastiklerim patlasa da benden alamayacaksınız. Tamam. Allah, lastiğim patladı bile. Lastiğim patladı bile. Oo, araba durmadı. Araba durmadı. Bir araba değişikliği yapabiliriz ileride belki. Çok zorlanırsak şuradan bir geçelim. Tamam. Oğlum deli gibi polis geliyor ya. Deli gibi polis geliyor. Lan. Lan beni durdurdu. Beni durdur. Aha, önümü iyice kapattı. Allah abi. Lan LSPD ha. Al sen LSPD. Al sen LSPD. Al sen de şunu. Aldım LSPD'yi şimdi. Ha? Ne oldu? Artist yapıyordunuz az önce. Bu Evil Nun'ı kaçırmak biraz zor oldu ya. Daha kaçıramadık gerçi ama. Allah, nereye gidiyorum? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir an korktum camdan fırlayacağım diye. Sakin sakin. Şuradan da dön. Arabanın şaftı kaydı. Arabanın gitmesi bile bir mucize şu anda. Şuradan da dön. Al bakayım sen şunu. Arabanın motoru alev aldı şu anda. Al bakayım sen şunu. Pullover al, pullover al. Al sana pullover. Bir dakika, dönemiyorum ki. Dönemiyorum ki. Şu arabayı al bakayım sen şunu. Şunu da al. Tamam. Orayı patlattık, orayı patlattık. Hadi be, son bir mil ya. Haydi oğlum, yapabiliriz bunu. Haydi. Wilson, sen neleri başarmadın be. Neleri başardın, daha doğrusu yanlış söyledim. Bunu niye başaramayasın? Arkaya bir sürü C4 attım. Gelirlerse işleri bitecek. Son 0.80 milimiz. 1 milden de azaldık. Bütün polislere ateş açarsak helikopterle böyle olur tabi arkadaşlar. Ne bekliyorduk ki? Aha. Arkamdaki polisler gitti. Şimdi önüme geçti. Önümde bir tane barikat var. Şuradan geçerim ben. Şöyle. Helikopter. Allah! Oğlum ne oldu? Bütün lastikler mi gitti? Bütün lastikler gitti sanırım. Haydi lan, geldik sahile. Haydi. Yapabiliriz ya. Bütün lastikler gitti arkadaşlar. Bütün lastikler gitti. Eve girmemiz lazım. Bizim evde zaten kurtuluruz. Sorun olmaz. Arkamızda bir ton şey var gene. Polis var. Ya çık arkadaşım, bu arabalar niye benim önüme kırıyor? Polise yardımcı mı oluyor anlamadım ki. Şuradan da baksanıza şuraya, kaç tane araba gidiyor arka arkaya.
Lan şu arabayı ben çalacağım. Bir tane araba çalmamız lazım arkadaşlar. O yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Dur lan. Aha. Tamam, bu arabayı çalmamız lazım. Bu arabayı çalmamız lazım. Gel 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 gel. Evin lan, atla çabuk. Çabuk atla. Çabuk atla. Şimdi ben burayı mahvedeceğim çünkü. Araba patlayacak, araba patlayacak. Çabuk ol. Çabuk ol, bin şuna. Al bir tane el bombası at şuraya. Orası bak şimdi ne olacak? Oo, ne oldu lan polisler he? Tamam, şuradan da dön. O polisler bize gelene kadar ben topuk topuk topuk. İşte bu be. İşte bu. Başardık. Tamam. Şuraya bir duralım şurada. Eve lan çabuk eve gir. Eve gir. Ağzını burnunu kırmayayım. Seni bir bağlayayım şimdi. Bağla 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 bağla. Al bunu hemen evin içine sokmamız lazım. Tamam. Evimizin etrafı polislerle çevrili. Şimdi eve bir an önce girmem lazım. Dark Riddle. Eve gir, eve gir. Ağzımızla burnumuz yer değişecek yoksa. Oğlum bu eve giremiyorum ki ya. Bu eve hala giremiyorum. Heh. Şöyle girelim. Dur, Dark Riddle'ı da eve alalım şöyle. Heh. Tamam. Bizi burada kimse bulamaz. Tamam, daha bir sürü karakter var. Eğer burada da bulurlarsa ayvayı yeriz zaten. Tamam. Oh be. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. Müthiş gözükmüyor mu? Bence mükemmel ya. Gördüğünüz gibi polislerden de kurtuluyoruz şu anda. Tek yapmamız gereken beklemek. Sabır. Sabır çok önemli şey arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Oğlum dışarıya baksanıza. Dışarısı kaynıyor. Dışarısı polis kaynıyor arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Haydi bakalım. Şöyle birazcık sohbet edelim. Şimdi birazcık durum analizi yapalım. Gittik oraya arkadaşlar. Bütün polisler, helikopterler, oradaki Evil Nun'ın çetesini çevrelemiş ve etrafını kapatmış arkadaşlar. Aşağıda da kendisi büyük ihtimalle botla kaçacaktı ve tam zamanda biz geldik. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Polisler de artık gidecek mi ya? Gitsenize. Oğlum şurası çok güzel gözüküyor ya. Vallahi çok güzel gözüküyor. <laughs> Rod'un annesi Evil Nun'ı kaçırdım. Rod! Rod! Anneni kaçırdım lan, ne düşünüyorsun ya? Rod ağzını burnunu kırdı bunun. <laughs> Benden kaçabileceğini sandın mı seni? Benden kaçamazsınız. Kesinlikle benden kaçamazsınız. Ah, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayıp sonra da çok güzel videolar. O videolarda da arkadaşlar Rod'u kaçırdığımı, Baldi'yi kaçırdığımı izleyebilirsiniz. Artık Evil Nun'ı da başardık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Polisler zaten kurtuluruz polisleri de merak etmeyin. Kurtulduk zaten. Görüşürüz.